Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte seçtiğim karakteri Bul oynuyoruz. Şimdi size 3 saniye vereceğim ve seçeceksiniz. 1, 2, 3. Şimdi seçtiğim karakter insan değildi. O yüzden dolayı bütün insanlar elendi. Seçtiğim karakter robot da değildi. O yüzden bütün robot karakterler elendi. Şimdi son şıkkı mı, Spike mı yoksa Mo mu? Söylüyorum. Seçtiğim karakter Spike. Yani bitki bir karakter değildi. O yüzden dolayı Spike elendi. Zaten beni bilenler Mo olduğunu bilirdi. O yüzden dolayı buradan da hemen Mo'muza bir tık atalım. Evet. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.